Can. Yaşam. Can. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomla karşınızdayım. İlk vlogumla karşınızdayım. Evet.
Evet, bugün ilk iş günüm. Sabah kalktık, apar topar hazırlandık. Can'ı babaannesine bıraktım. Şimdi de benzin alıp işe gideceğim. Gece iyi uyumadığı için bayağı bir mızmızdı. Bakalım ne yapacak babaannesiyle. Giderken gideceğimi de anlamış gibiydi böyle. Bir masumlaştı, bir mızmızlandı falan. 9-10 gibi sabah ilk uykusunu uyuyor. Genelde 40 dakika ya da 2 saate kadar yaptığı oluyor sabah uykusunu. İnşallah ben yokken bol bol uyur. Ben de 12.30-1 gibi falan dönmüş olurum. Bakalım ilk günümüz nasıl geçecek. Kendimi ağlamamak için zor tutuyorum. Evet, ilk günümüz bitti. İşten geldim. Can'ı babaannesinden aldım. Eve gidiyoruz. Biraz oturduk. Öğlen uykusunu evde uyusun diye de kalktık. Şimdi geldik. Tahmin ettiğim kadar kötü olmadı. Bana da aslında iyi geldi birazcık işe gitmek, sosyal ortamımı değiştirmek. Ama Can uykuya dalmakta çok zorlanmış. Bir saat kadar ağlamış. Ben yokken süt verilmedi. Çünkü acıkmamıştı. Doyurup çıkmıştım. Uyandığında yanımdaydım. Doyurdum. Yola çıktık. İlk günümüz böyle geçti. Aa. Evet, en son kahve içiyordum. Can Bebek'le muhabbet ediyorduk. Sonra Can Bebek sıkıldı. Dedik ki birazcık hava alalım. Bugün hiç dışarı çıkmadı. Can her gün dışarı çıkmazsa olmaz. Çok seviyor gezmeyi. Havalar da çok değişken bu aralar. Sabah buz gibiydi. Kürk montumu giymiştim hatta. Şimdi sweatshirtle geziyorum. Ama Can'ı üşütmekten de korkuyorum. Onun için onu birazcık kat kat giydirdim.
Bazen de terliyor. Ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum. Mesela bazen terlediğini hissediyorum. Ama üstünü değiştirmeme izin vermiyor. Sinirli oluyor, uykusu oluyor. Uyumuş oluyor. Zar zor dalmış oluyor. Uyandırmaya kıyamıyorum falan. Can bebek de burada. Keyifte kendisi. Yürüyüşün keyfini çıkarıyor. Biz de geziyoruz. Akşama yemek yapmayacağım. Bugünümü Can'a ayırmak istedim. Yemek yaparak vakit kaybetmek istemedim. Babamız artık sağ olsun gelirken dışarıdan bir şeyler yaptıracak. Benim sütüm de biraz azaldı son günlerde. Onun için etli bir şeyler yaptır dedim. Evde çok et pişirmeyi de sevmiyorum. Zaten çok beceremiyorum da. Öyle yani. Biraz yürüdükten sonra babamızı bekleriz. Babamızı karşılarız. Ondan sonra akşam yemeği. Sonra Can bebeğe bir banyo yaptırırız. Biraz rahatlar. Sonra zaten onu uyutma telaşı. Can bebeği uyutunca biz de bayılıyoruz. Zaten uykumuz geliyor. Öyle bugünü kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımla ve vloglarımla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.